Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme.
Bütün umutların tükendiği bir an ben yoruldum hayat, gelme üstüme dedi ve tüm Türkiye'nin gönlünde taht kurdu. Bozkır'ın yeni tezenesi Mümin Sarıkaya, besteleri, bağlaması ve gönülleri fetheden sesiyle halk müziğini sevdiren isimlerin başında geliyor. Bakın Ben Yoruldum Hayat parçası nasıl ortaya çıkmış.
Bu yorgunluk nasıldır biliyor musunuz? Bir dostunuzu görürsünüz, iki cümle kelam edersiniz, eskileri yad edersiniz, bir demlik çay içersiniz, muhabbetin dibine vurursunuz. Bu da bir mutluluktur. Yani yorgunluk dediğiniz şey her devamlı gidiyor, devamlı eden bir şey değil ki. Bir anda bir yorgunluğumuzun zamanında ben yazdım bunu.
Peki Mümin Sarıkaya nelerden mutlu oluyor?
Benim saatim saatim tutmuyor. Bir bakıyorum denize bakıyorum, hani ne kadar güzel diyorum. Bazen sırtımı dönüyorum, bir kayalığa bakaraktan mutlu olabiliyorum. Anlatabiliyor muyum? Yemin ediyorum bir çimene bakıyorum, kayaya bakıyorum, mutlu oluyorum. Ama tabii bu devamlı oraya <laughs> bakıyorum da mutlu oluyorum anlamına gelmiyor.
Başarılı müzisyen denizin ve güneşin kendisini dinlendirdiğini söylüyor.
Gemilerde bulunmadım ama çok isterim. Tekneye binmiştim zannedersem. Zannedersem. Tam hatırlamıyorum. Herhalde Antalya'da binmiştim. Deniz insanı dinlendirir. Evet. <laughs> Deniz insanı dinlendirir.
Yozgat'ta yaşayan Mümin Sarıkaya şıklığını da Yozgat'a borçlu.
Ben biliyorsunuz Yozgat'ta yaşıyorum. İstanbul'a iş zamanlarında geliyorum. Yozgat'ta kıymetli bir abim var, Ömer abim. Sağ olsunlar. Ee, o giydiriyor beni. Her şeyimle onlar ilgileniyorlar. Şık olduğumu düşünüyorum.
Sarıkaya tonlarca ağırlıktaki gemilerin su üstünde hareket edişine şaşırdığını söylüyor.
Demir yığınının altmış tona yakın bir ağırlığın havada uçtuğunu, gemide gittiğini insan düşündüğü zaman e, önce Allah'a tekrar bir e, şükredesi geliyor. Sonra onun yarattığı insanlara bir e, hayranlık besliyor. Anlatabiliyor muyum? O akılla onlar yapılıyor çünkü.